Sizlerle birlikte Eyüp'le Doors oynuyorum, çekiyoruz. Üçüncüsü geldi. Devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin. Eyüp ne diyor? Oyun açılınca videoya başlatırım. Bye. Şimdi hemen asansörü de göstermek istedim size. Ardında dur dur benim. Yanlışlıkla bir şeye bastım.
Olsun Emre olmuş.
He zaten param kırk dörtmüş. Orob git al. Star bomba. Oha. Ağaç alacaktım. Eyüp beni yok sansın. Ben saklanıyorum. Eyüp. Çıktın mı lan? Bak gitmiş. Hiç beni de düşünmüyor. Bu arada arkadaşlar yanımda Ali Berat var ama Ali Berat oynamıyor.
Evet. Ne kadar abone olmayı yok.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika abone olmayı
Unutun.
Senin ben.
Şaka yaptım. Ali Berat hemen vurma.
Evet abi.
Öküz, öküzsün.
Şarjı üç yüz.
Al abi ya paraları al ben abi.
Çamlak.
Ya çakmak yok.
Vay.
Yok olmaz. O alsın, benim çakmağa ihtiyacım yok.
Ali evde diyen ben. El, evde diyen ben on beş lira.
Hayatın mecanı, mecanı yok. Hayatın mecanı yok. Yok.
on beş.
O galiba altın. Topladığımız para geri bize geçiyor.
Şu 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 şu.
Hop hoppa.
Namış.
Eyüp bu videoyu izlediğinde göreceksin. Bak Ali Berat konuş, Eyüp de duysun.
Ayıp.
Eyüp Bozkurt de.
Ayıp muşluk.
Aa çakmak.
Muşluk.
<laughs> Musluk.
Muşluk ayıp.
Ortma gamustar. Ordunda durdur benim. Bu sefer bir dakikada geldik yedinci sekizinci kapıya.
Bir de hemen şeker şimdi ne kadar?
Fake kapı değil değil mi? İyiymiş. Ağlama. Ağlama bebeğim ağlama. O, o, ağlama.
Tamam.
Sivas kompa pompa.
Şimdi Oka.
Recep Tayyip. Bak. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hayır ben
Anne Berat izliyor.
gerçek.
Geliyor musun?
Demiyorum.
Kerim videoyu dondur hele.
Bir dakika arkadaşlar. Anne başladım.
Demiyorum ben. Ali Berat gelsene iki dakika iş- işimiz var.
He, annem gidiyor. Kör kör gidiyorum.
Hayır.
Nereye gidiyoruz lan? Eyüp çakmak yok mu? Anne ben sana demedim ki.
Odana git. Ali Berat o zaman.
Ne sıkı?
Lan. Hayırdır?
Çiz dedi.
Hayırdır?
Abi pis demedim, benim kulağıma yanlış dedi, çiz dedi.
Biraz sesini de açalım.
Hep yok.
Eyup nerede lan? Aha, mavi ışık çıkmaya başladı.
Hep yapmış mı?
Eyup sen geldin değil mi? Gelme gelme. Ben yaptım. Alo baby.
Hep dikmiş bile.
Eyup lan Eyup.
Bu video kaç dakika sürüyor?
on beş dakika falan.
Kaçıncı dakikadayız?
üç.
Dondurabilir misin?
Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Bunu da üşüttürme Kerim. Gideyim gideyim.
Eyup gel.
Alip. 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 Alip.
Lan gidelim arkadaşlar.
Abi.
Lan şunu aç. Bir şey çıkmadı. Işık yanıp söndü Eyup. Sönmemiş.
Başlıyorum. Burayı göstermiyor.
Burası neresi? Hı, o da. Neredeyim? Eyup sen girdin mi? Arkadaşlar. Kaybolduk. Lan. Eyup. Eyup neredesin? Çakmak yok. Çakmak sesi geldi. Arkadaşlar Eyüp'le kaybolduk. Lan Eyup. Bize bırakmadın değil mi eşek? Ben de orada kalmışım. Tam gel gidelim. Gel. Lan çıkış. Lan Eyup çıktım çıktım. Gel. Gel gel şuradan. Bende salaklık varmış. Hah gel. At abisi. Öldün mü lan? Adam. Ölmemişsin. Şerefsiz. Önüme gene geçti. Kendisini düşünüyor hep zaten. Şu ışık da bir sönmedi ya. Açılmadı. Sönmedi diyorum. Ha gel şurada ışık kaynağımız var. Recep Tayyip Erdoğan. Eyup Kılıçdaroğlu tutuyormuş. Ne yapayım? Diyen Kerim. Gel. Mal çakmak bitti. Işıklı yerde çakmak kullanıyor.
Aha, çakmak elli tane çakmak, gel gel. Al. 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 Aldın mı lan? Çakmak çakmak aldın mı? Aldın. Tamam almışsın da orada niye var o zaman? Üç kişi değil mi? Onun vardır arkadaşlar. Sadece şey eksiktir. Pil, pili azdır. Pili diyorum. Gazı işte. Eyüp gel abi, ben gideyim. Ölmemiz lan. Eee, ee, ee. Yine inşallah arkadaşlar ölmez. Çöktüm geri doldurdum. Geldi beni aradı. Kerim ben öldüm, tekrar oyuna gir falan dedi. Neymiş? Ölmüşmüş. Neymiş? Aha maymuncuk aldım. Her şey sen mi? Yarabamda. Senin canına ihtiyacın var mı? Nasıl değil? Elinize kalsın. Aç kapıyı açan. Aç ulan mı? Bu arada C K sekiz altı kapı falan kaldı. Heyecanlı mısınız beyler? Mal. Öleceğiz. Git. Ya sen. Neyse çakmağımız var bro. Öldün mü? Öldün mü? Eyup. Öldüm deme. Oh be. Eyüp'ü gördüm vallahi içim bir rahatladı. Abu nasıl anlatamam. Öyle bir içim rahatladı ki. Beni de çakmak istiyor. Ne oluyor lan? Hah. Burada dört beş kapı kaldı. Sanki göz çıkma sesi duydum. O kadar yakınız. Bak göz çıkmış. Sen hayırdır? Sen kime bakıyorsun? Senin gözünü yakarım ha. Gözünü yakarım. Bak Eyüp de yakıyor. Eyüp yakıyorsun. Bu açıldı. O paralar patla. Ah çakmak şarjımızı doldursun. Patla patla paralar patla. Çakmak yakalım. Eyüp yine bizi beklemeden gitmiş. Çok güzel. Aşağı, aşağı katımıza iniyoruz. Ölmezsek ya. Lan. Eyüp yanlış yerden geldim. Bir dakika kardeşim. Lan. Eyüp. Gel öleceksin şimdi. Hmm, kapatalım. Kapat kapat. Ha bak gözler çıkmaya başladı. Göz var mı?
Bunlar bizi takip ediyor. Nereden çıktık buraya geldik? Oradan çıktık buraya geldik. Nasıl da karışık oyun. Aç. Ama ama hepsini ben alacağım. Öküz. Bu katta yoksa diğer taraflara bakacağız. Üç tane oda geçtik herhalde. Birisinden biri olacak. Değil mi arkadaşlar? Hiç sevmiyorum böyle. Hep kilitli odalara. Hep ikide bir öyle çıkıyor. Hep. Çıkmaz. Bunlar da çıkmaz. Çıksın var ya. Gördünüz mü? Şurada göz çıkıyor gitti. Burada da yok. Nerede olacak? Buraya baktın mı? Bu geldiğimiz odaysa bu nereye gidiyor? Ova. Ova. Hmm. En arka odaya gidelim. Biz bence arkadaşlar. Anahtarı bulalım, videoya başlayacağım çünkü C iki yetişmez. Arkadaş anahtarı bulduk, mavi ışık yanıyor. Aradan bir on beş dakika falan geçti. Bayağı sürdü bulmamız. Eyüp gel. O, gel oğlum, mal mısın ya? Ondan mı gideceğiz? Çocuk benden iyi biliyormuş gibi önden gidiyor. Şimdi bir tane rush çıksa ölecek. Bir tane yaratık çıksa ölecek. Yaratıkların ismini bilmiyor daha. Ama bu arada S G gelmiş olabiliriz. iki üç dört beş kapı falan kaldı. Bu S G'dir ya. Değil bu. Otuzuncu kapıda S G olmaz. Abo. Lan oğlum otuzuncu kapıda S G olmaz mı? otuzuncu kapıda S G olmaz mı? Aha. Kesin öleceğiz ya. Abo. Arkadaşlar. Eyüp geçti mi? Geçti o abisi. O mavi kapılara gitmeyecekmişiz. Tamam arkadaşlar, bu kadar olsun, bay bay.